Karın hamile oğlum, karın hamile.
Hangi karın hamile?
Benim değil ulan, senin karın hamile. Ayrıca ne biçim soru lan o? Hangi karın? Benim kaç tane karım var?
Benim mi karım hamile?
Esra hamile ulan, Esra hamile.
Sen nereden biliyorsun bunu? Sana kim söyledi? Bana niye kimse söylemiyor abi?
Çünkü sen buzdolabındakileri bilmek istiyorsun ama ben herkesle ilgili her şeyi bilmek istiyorum. Ondan.
Bana niye kimse söylemiyor? Ben delireceğim ya.
Koca kafalı. Çok sevindim abi deyip gelip boynuma sarılıp beni öpeceğine şunları söylüyorsun. Ben de sana bir şey söylemem.